Sakin ol. Sakin ol. Bizim hasta buraya mı geldi? Beyefendi. Bizim hasta buraya mı geldi? Beyefendi. Bizim hasta buraya mı geldi? Beyefendi sakin olun. Görmem lazım. Beyefendi. Görmem lazım. Bakmam lazım. Bakmam lazım. Bakmam lazım. Bakmam lazım. Beyefendi.
Tamam.
Sağ kol bundan ama oradan.
Şimdi komutumla birlikte travma tahtasını yaklaştırıyoruz.
Kabloya. üç saat kadar enkazda kaldı. Istinaden.
Yadigar Ay.
on dokuz yaşında üç saat kadar enkazda kalmış.
Evet.
Abi neyi var?
Lütfen.
Ondan sonra abi.
Lütfen. Geçmiş olsun.
Lütfen dışarı Sakin olun.
sakin olun. Lütfen. Lütfen.
İçeri alalım. Birazdan hastanın yakınlarımızı göreceğiz. Ne olur bize kolaylık sağlayın.
Abi.
Arkadaşlar
Abi.
Sakin, sakin kardeşim. Sakin.
Sakin.
Hızlıca alacağız yan tarafına.
Evet.
Monitörden ayıralım mı? Evet, monitörden ayıralım.
Tamam mıyız? Kaç hasta getirdiniz?
İki hasta getirdik, bir kırmızı bir sarı kod. Biraz çocuk hasta. Mesane, mesafesi var.
Bizim hasta buraya mı geldi?
Sakin Sakin olun.
Bizim hasta buraya mı geldi? Bizim hasta buraya mı geldi?
Beyefendi.
Bizim hasta buraya mı geldi?
Beyefendi.
Bizim hasta buraya mı geldi?
Beyefendi sakin olun.
Görmem lazım. Beyefendi. Görmem lazım. Bakmam lazım. Bakmam lazım. Bakmam lazım. Bakmam lazım.
Beyefendi sakin olun.
Bakmam lazım.
Beyefendi lütfen.
Sakin. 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 Bakmam lazım.
Bizim hastaya. Ayaklarından da tutunsana oğlum.
Müsaade edelim hastaya. Arkadaşlar müsaade edelim lütfen. Abi kırmızı üç hasta izolasyonu gel buraya. Bunu şuraya almayın.
Biz öncesinde zaten bununla ilgili olarak SAKOM, AFAD İl Sağlık Müdürlüğü ile beraber koordine bir şekilde eğitim ve planlamaları planlanmıştı. Bize tarih tam olarak belirtilmemiş, saat tam olarak belirtilmemişti. Yani her şey gerçekliğine uygun olacak bir tatbikattan geçtik. Buradaki olay da on sekiz Kasım itibariyle saat dokuz elli altı itibariyle bize Doğu Anadolu fay hattıyla başlayan Türkoğlu Gölbaşı arasındaki segmentin kırılmasına bağlı yaklaşık altmışa yakın hasta transferi oldu.
Buradaki amacımız ülkemizin yaşamış olduğu yüzyılın, yüzyılın felaketi söz konusuydu. Olabilecek ülkemiz deprem kuşağında bir ülke olması, şehrimizin deprem kuşağında bir şehir olması ile ilgili olabilecek olasılıklara karşı, deprem olasılığına karşı hazırlıklı olmaktı. Bizim açımızdan da, hastanemiz açısından da, şehir açısından ve ülkemiz açısından çok verimli, çok sağlıklı, gerçeğine çok çok uygun bir e, tatbikat yaptık. İnşallah başımıza böyle bir iş gelmez. Gelirse de hastanemiz olarak biz böyle bir afet durumunda hazır olduğumuzu tebliğ etmek isteriz.